Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar, ben Kemal Usta. Bugünkü konumuz çiftli baston ekmeği salımı. Şimdiden iyi seyirler. Herkese kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, şimdi ekmek çıkartacağız. Pişen ekmeği çıkartacağız. Tekli baston çıkacak. Peşinden attığımız ikili bastonlar çıkacak. Tekli yapıyoruz, çiftli yapıyoruz. Trabzon yapıyoruz, ufak trabzon yapıyoruz, büyük trabzon yapıyoruz. Yani çeşit çeşit. Tam da yapıyoruz. Çavdar, kepekli, papatya falan filan. Hepsini yapıyoruz. Bu hamurda hepsinden pişireceğiz. Hamurlarımızı ekşi mayayla yapıyoruz. Yaklaşık 2 çuval hamur yoğurduk bu hamurda. Bir paket yaş maya kullandık. 10 kilo kadar ekşi maya kullandık. Hamurlarımız genelde böyle köy ekmeklerimize yarım pakete kadar düşüyoruz yaş mayayı. Bir çeyrek ekşiyle beraber 1,5 çuval oluyor. Hani böyle hamurlarımız. Yazın 35 dakikaya düşürüyoruz yoğurma işlemini. Kışın en az 45 dakika buluyor yoğrulması kazanda.
Hadi ekmek çıkartalım. Size şimdi tekli bastonlar nasıl çıkıyor onu göstereceğim. Bu şekilde. Şahane bir sonuç aldık. Yaklaşık fırınımızın şu anki ortam sıcaklığı 38 derece arkadaşlar. Ocağın önü tabii 40-45 derece belki de fazladır. Daha da fazla olabilir. Bu yüzden çok terliyorum. Kusura bakmayın. Evet. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet. Evet, bu hamurlar ikili. Bunları da istediğimiz sonucu her zaman alıyoruz. Çünkü daha hamurun farklı olduğu için fırın daha iyi besliyor. Hamur daha güzel oluyor. Küçüklerde de bazen böyle şakalar yapıyoruz.
Ekşi mayada hamur ne kadar büyük olursa kalite o kadar artıyor. Benim tercihim her zaman ikili baston yapmak. Çünkü kaliteye önem veriyoruz.
Evet, biraz beklememiz lazım ekmeğin pişmesi için. Şimdi arkadaşlar size ekşi mayadan %100 ekşi mayadan ekmek yapacağım. İleriki videolarda takip etmeyi unutmayın. Tavada yapacağız. Daha önce geçen sene yapmıştım. Pek izlenmedi. Şimdi yeniden yapacağım. Yani bu saatlerde mesela hamurunu yapıp tavalara koyacağız. Yarın mesela akşam üzeri 4 gibi, 5 gibi pişireceğiz. Yani yaklaşık 12 saat mayalanma dönemi olacak. 12 saatte yani yoğrulup fırına girecek. 12 saatte yaklaşık 1 saatte pişecek o ekmek. Belki 1,5'ta pişirebiliriz. Durumuna göre fırının. Böyle bir deneme yapacağız. Daha önce bunu denedim. Çok güzel oldu. Ama fırsat bulup bunu satışa sürekli koyamadık. Şimdi böyle bir şey tekrar yapacağım. Tezgahımıza koyacağız. Belki de devamlı bittikçe de bunu yapabilirim. 2 günde bir, 3 günde bir bu ekmeği. Çok lezzetli bir ekmek. <clears throat> Kesinlikle bayatlamayan, bozulmayan bir ekmek. Çünkü %100 ekşi mayayla yapacağız. Sadece içerisine bir Trabzon hamuru koyacağız. Gerisi ekşi maya olacak. Bunun denemesini daha önce yaptım. Pek arkadaşlar inanmadı.
Yapacağız. Tekrar yapacağız. Bunun videosunu çekeceğiz. Hem hamurunun videosunu çekeceğiz. Hem piştikten sonraki ekmeğin videosunu çekeceğiz. Daha önce çekmiştim. Dediğim gibi yine yapacağız. Yine çekeceğiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. İzleyen arkadaşların abone olmasını rica ediyorum. Bu konuda bana yardımcı olursanız teşekkür ederim hepinize. Destek veren arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Şöyle bir de ikili bastonla pişmişse onu göstereyim. Pişmemişse kapatacağım. Hoşçakalın. Evet. Bir iki dakika daha durması lazım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.